Üstüne gelmez. Kafanı eğmezsen üstüne gelir. Ağzın açık kalsın. Başlıyorum. 1, 2, 3. Elini çeker misin? Eline sümük gelir. İndir elini. İndir elini. Bak Ela da seni izliyor. Bak önce Ela dedin. Ela yaptı. Hadi.
Öğrendim bitti.
Bebeğim bir şey yapmıyorum. Hı? Gel. Hadi elini çek, başlıyorum. Elif Mila böyle yaparsan kızarım sana. Hadi. Elini çek. 1, 2, 3. Burayı tut. Burnunu tutma. Eline üstün mahvolur ya öyle yaparsa. Bir şey yok ya. Ağlama. Korkmana gerek yok. Bir tane yaparsak alışırsın. Şimdi hiç yapmadığın için bu ne diye merak ediyorsun.
Biraz yapsana mı?
Nasıl?
Biraz yapsana.
Ama birazdan dedin, birazdan yaptım. Sen önce Ela yapsın dedin.
Mama.
Önce Ela yaptı.
Biraz yaptım bitti.
Bak Ela yaptım bitti diyor.
Anne biraz yaptım bitti yaptım.
Hayır.
Anne, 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 anne.
Ama burnun kapalı. Ama birazdan da aynı şey.
Anne. Ben bitti dedim, bitti. Ya, gördüm.
Anneciğim yapalım bitsin.
Biraz yap.